Sıradaki işlemimiz ise bunu düzenleme sayfasını güzel bir şekilde tamamlamak. O yüzden buraya geliyorum. Blog sayfamdan linki nereye gitmiş? Hızlı bir şekilde bakıyorum. Blog düzenle.php'ye gitmiş. Hemen slider düzenleme buluyorum. Burada Ctrl, Shift ve S tuşuna basaraktan bunu blog düzenle.php diye kaydetmiş oldum. Burada yapacağımız ilk işlem şu: Ctrl ve Hatay'ın H'si tuşuna basıp bütün slider değerlerimizi gelip bloğa çeviriyoruz. Replace all deyip hepsini hızlı bir şekilde çevirmiş olduk. Başka yapacağımız işlem yok. Resimler kalacak, başlığımız kalacak, açıklamamız kalacak. Buradaki divimizi kaldırıyoruz. Butonumuzun ismini kaldırıyoruz. Açıklamamızı da bizim blog ekle.php'de yapmış olduğumuz text area vardı ya. Bunu buraya alıyoruz. Hızlı bir şekilde aldım bunu da. Geliyorum, sayfamı yeniledim. Düzenleme sayfasına gidiyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere bizim düzenleme sayfamızda aktif oldu. Ama buraya ID değeriyle gelemedik. Yani şuraya düzenleye bastığımda lütfen sol alt köşeyi takip edin. Yani şurasını. Düzenlerin üstüne geliyorum. Blog düzenle.php soru işareti ID eşittir diyor ve orada kalıyor. Yani ID değerini biz çekememişiz. Hemen bakalım ID değerimiz niye gitmedi? Blog düzenle.php ID eşittir blog çek ID demişiz. Ama çekmemiş. ID değil çünkü. Hatırlarsanız biz burada bunu blog alt ID diye gösterdim. Yani buraya çeşitli özellikleri katabilirsiniz. Mantığı oydu. O yüzden bunu da blog ID'ye çeviriyorum. Bu blog ID'mizi buraya da almış olacağız. Ve şu an sayfamı gelip yenilersem düzenleme sayfasına gittiğimde görmüş olduğunuz üzere ID eşittir 1 diye gidiyor. Ve bastım. ID'miz 1 diye bizim karşımıza geldi. Yalnız ürün düzenleme sayfasında da bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Blog düzenleme sayfasında pardon. Burada hani ID'ye göre getiriyordu ya. Biz bu değerleri blog ID diye çevirmemiz gerekiyor. Blog alt ID diye çeviriyoruz. Şu an gelip yenilediğimde ise benim içeriklerim geldi. Sadece açıklama sayfası hariç. Ona da hızlı bir şekilde bakalım acaba niye gelmemiş. Buraya geliyorum. Açıklama sayfam ürünler çek diye kalmış. Çünkü ben bunu blog çeke çevirdiğim anda bu sayfamızın da değerlerinin geldiğini göreceğim ve görmüş olduğunuz üzere bu da gelmiş oldu. Blog düzenleme sayfamız da bu şekilde. Burayı tamamladık. Değil mi? Şöyle bir hatamız ya da eksiğimiz gözükmüyor. Buradan bir ID değeri gidiyor muydu? Hızlı bir şekilde bakalım.
Input type filtre'ine görmüş olduğunuz üzere bir ID değerini gidiyor mu? Onu arıyorum. Gidiyor. Şurada bir ID değeri gidiyor. Bunu gelip blog alt tire ID diye de çevirmiş oldum. İşlem.php'ye geliyorum. Burada slide düzenleyi gelip blog düzenle diye çeviriyorum. Update blog sayfasına yükle. Buradan link ve butonu kaldır. Aynı şekilde buradan da kaldır. Buradaki slider'ları hemen gel bloğa çevir. Ve buradan da link ve butonları kaldırdığımda benim kodlarım başarılı bir şekilde çalışacaktır. Slider'larda gelip bloğa çevirmiş oldum. Slider sil işlemimize de gelip madem blok sil diyelim. Resim ver. Resimler tablomuzun içerisinden sil. Bloğa göre sil. Where ID'leri gel. Blog alt ID diye değiştirmiş ol diyorum. Slider'larımı da bloğa çevirmiş oldum. Ve şu an slide düzenleme ve silme işlemlerini de tamamlamış olduk. Blok silme ve düzenleme işlemlerini tamamlamış olduk. Şurada birkaç tane hatamız var mı? Var. Mesela burada dolar düzenle bağlantı prepare update blog set diyor ya. Where diyoruz. ID'ye göre değil de blog ID'ye göre düzenleme işlemlerini yap diyoruz. Aynı şekilde bunu bir de yukarıda vermemiz gerekiyor. Where başına gelip blog alt ID diye düzenleme işlemlerini yap diyoruz. Bu şekilde oluşturmuş olduk. Şu an yeniliyorum sayfamı. Sayfam yenilenmiş oldu. Sırasını bir numaraya çekiyorum. Blog sayfası diyorum buraya da. Ve gönder butonuna bastım. Durum no diye geri dönüş yaptı bize. Nedenle bakmaya çalışalım. Başlık, açıklama, sıra, resim. Blog ID'ye göre getir dedik. Ve buradaki işlemlerimizi tamamladık. Düzenle bağlantı blog sayfasına göre götür. Evet. Hatam şurada. Bu da editör 1 diye bir değer geçiyor. Editör 1 değeri acaba nedir? Bizde ne vardı? Başlık, açıklama, sıra ve resim. O yüzden burada resim olmadığı için resmi kaldıracağız. Editör 1 yazısı buradan kalkacak. Bunu da buradan kaldırıyorum ve sonundaki virgülleri de silmiş oldum. Şu an gelip yenilediğimde ise hemen yeniliyorum. Düzenle diyorum. Gönder diyorum ve durum okey diye çalışmış olduğunu gördüm. Şimdi sadece şu işlemimiz kaldı. Silme işlemleri. Hemen bunu da tamamlamış olalım. Buradan blog.php'ye bakıyorum. Silme işlemlerim şurada başlıyor. Form action işlem.php'ye gidiyor. ID değerimiz gidiyor ve resim değerimiz buradan gönderilmiş oluyor. Sanırsam bu da birebir çalışacaktır. Zaten işlem.php'yi halletmiştik. Gelip yeniliyorum. Sil butonuna basıyorum.
Gitmedi. Acaba niye gitmedi? Burada blok sil diye gidiyor. Hemen işlem.php'mize bakalım. Burada Ctrl F ile blok sil diye aratalım. Böyle bir değeri bulamamış. Şöyle aşağıya gelelim. Ha, burayı blok diye bırakmışız. Blok sil diye çeviriyorum. Şu an geri geliyorum. Yeniledim. Sil butonuna basıyorum. Ve silmiş olduğunu gördüm. Bu dersimizde birlikte blok eklemeyi, blok silmeyi, blok listelemeyi sizlerle birlikte tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde ise artık normal panelimizde önemli bilgiler sayfasını oluştururuz ve bir eklemiş olduğumuz blokları o sayfaya çekeriz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.